Herkese merhaba arkadaşlar. Çiğdem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli işkembe çorbası yapacağız. Çorbamız için 1 kilo dana işkembemiz var. Öncelikle işkembelerimizi güzelce yıkıyoruz. Daha sonra sıcak ve sirkeli suda 1 saat bekletiyoruz. Ve düdüklümüze alıp işkembelerimizin üzerine sıcak su ile kaplıyoruz. İşkembemizi kapattık. 45 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Evet, işkembelerimiz pişti ve bunları ince ince doğruyoruz. Suyumuzu dökmüyoruz çünkü çorbamızın içine suyumuzu katacağız. TERBİYESİ İÇİN: 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurtanın sarısı, yarım limon, limon suyu, 2 yemek kaşığı un. Bunları karıştırıyoruz. 1 su bardağı suyu ekliyoruz. Pürüzsüz bir şekilde karıştırıyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağı ekliyoruz. 4 yemek kaşığı unumuzu kavuruyoruz. Unumuz kavrulduktan sonra işkembenin suyundan azar azar ekliyoruz. Topaklanması geçene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra suyun hepsini döküyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra 3 su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz. İşkembelerimizi koyuyoruz. 2 yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. 2 diş sarımsak ilave ediyoruz. Bunları kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamızdan terbiyenin içine yavaş yavaş döküyoruz kesilmemesi için. Yavaş yavaş terbiyemizi çorbamıza ilave ediyoruz.
Evet, sunumumuz hazır. İstediğiniz gibi süsleyip yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.